Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ekranda yazdığı gibi PİGGY oynuyoruz. Arkadaşlar bu hesabımla ilk defa oynuyorum. <laughs> Bir an <laughs> shop'a basacağım. Burada gördüğünüz gibi Piggy'ler var. Ben diyorum ki acaba hangi... İlk başta arkadaşlar şuradan bir tane Piggy almayı düşünüyorum. Sonra o Piggy'den sonra şuradaki Angel yani melek Piggy alacağım. Sonra da artık bakacağız. Sonra 350 liraya onu alırım belki. Veyahut da 450 liraya o şeyi alırım. Ya ay yanlış yere bastım. Ya bilmiyorum. Ve play'e basalım. Book 1 mi Book 2 mi? Ben arkadaşlar Book 1'e mi basmak <laughs> istesin ya? Arkadaşlar şimdi fazla karar veremedim. Eskiden Book 1'de oynardım. Şimdi Book 2'ye mi girsem bilmiyorum. Neyse Book 2'ye girelim. Book 2'ye giriyoruz arkadaşlar şu an. Play'e bas, Book 2'ye bas. Şu an arkadaşlar ben buyum. Anam. Anam. Ya tek ben mi varım ya? Bir tane adam var orada, iyi. Tek değilim.
Bu 2'de kaçışı tamamen <laughs> bilmiyorum. O yüzden ama bu bir de bir yer var. Oradaki kaçışı biliyorum. Arkadaşlar bu arada Granny'yi bilen var mı bilmiyorum ama Granny Chapter 2'da Granny Chapter 2'da arkadaşlar ben 1000 defa hem gemiden hem helikopterden hem şeyden birçok kez kaçmışımdır. Sessiz olayım. Bakın orada görüyor musunuz? 7 dakika beklemem gerekiyor. Acaba kaçışı mı açtılar? Ama bu kadar kısa sürede de açmaları imkansız. Kaçış nere? Orayı bile bilmiyorum ben daha ya. Peki arasın dursun bizi. Arasın dursun. İnşallah ebelemez de beni. Aha arkamızdan geliyor, geliyor, geliyor. Arkamızdan geliyor, geliyor. Arkadaşı herhalde ebeledi. Ha arkadaşlar bu arada yılbaşı, yani yeni yılınız kutlu olsun. Arkadaşlar yılbaşında şey yapamadım. Video gönderemedim. Nedenini sormayın arkadaşlar. Çünkü küçük bir aksaklık diyelim.
Ne kadar sessizleşti. Çok sessizleşti. Arkadaşlar. Labirent var. O, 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 oha. <laughs> Acaba bu ne işe yarıyor kız? Burada hiç şey yok. O nasıl bir hapşuruk diye hayatımda ilk defa öyle hapşurdum. Yeni birisi gelmiş herhalde. Burnum çok kötü kaşındı. Ya elimde böyle boş boş dolanıyorum ya. A. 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 Piggy. Kaç. Daha demin 7 diyorduk, şimdi 3 arkadaşlar. 7 ile 3'ün arasında çok büyük bir fark var ama. İnek öğrenciye benziyor. Ananı. Kaç. Kaç kaç kaç. Labirent neredeydi? İçine girersen beni bulamaz. Şu an ses hala geliyor. Ve orada labirent. Burada.
Ah. Ah, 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 ah. <laughs> Ya. Ha, hiçbir şey görünmüyor. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi daha net görünüyor. Bir tane daha da adam varmış. Bir tane daha var mı? Var. 14, 13, 12 diye saniyeler. Bir aralar çok oynadım Piggy'yi. Game over. Uy, tek kişiyim. <laughs> Çıktı birisi. Arkadaşlar, şu iki yazan yere ben de tıkladım. The Safe Plus Chapter 4 yazıyor. Öyle bir şeyler yazıyor işte. 3 oynan bu kazandı. Herkes buna vermiş. Bence bot değil. Bence player. Normalde benim çok seçtiğim bir şey vardı ama şu an o yok.
Ve inşallah ben olurum. Yes! Ben oldum <laughs> arkadaşlar. Geç geç hadi geç. Geç! Geç! Burada lafa bak. Burada durup böyle beklemeyi hiç sevmiyorum. Keşke eski hesabım eskiden oynadığım, hatta karantinada silip Roblox'u tekrar yükleyip başka bir hesap açtım. Hesapta olsaydım şu an. Heh. Ya arkadaşlar, kapı açılmıyor. Nasıl çıkacağım ben? Şükür. Ne kadar yavaş koşuyor ya. Diğerleri jet jet. İşte. Daha deminki yaşadığım şey oldu. Arkadaşlar bu arada Minecraft videolarında gelmesini istiyorsanız like atın yeterli. Şu an canım sıkılıyor. Döndüm dolaştım tekrar şeye geri geldim. Birilerini öldürmeden canımın sıkıntısı gitmeyecek.
Şu an tekrar aynı yoldan gidiyorum. Bu ne? İşte. <laughs> Karnım guruldadı yalnız. İyi para kırdık ha. Ay sinir oldum. Tekrar aynı yere geldim. Oy. Aşağı ineceğim. Aşağı inmem gerekiyor. Yeşil anahtar. Dur şuraya bir şey koyacağım. Bir kişi mi kaldı? İki kişi mi kaldı? Yoksa yine 6-7 kişi var mı? Yoklar. Herhalde oyundan çıktılar. Eğer ki oyundan çıktılarsa bile şu an benim yukarıda game over yazması gerekiyor.
Şuraya kapan koyalım. Ama nasıl kaçtı o? Ben oraya şey koymuştum. İçimden geldi biliyor musunuz? Bir kapıyı açtı. Ya nasıl oluyor ya? Daha demin bir sürü insan şey yaptım. Şu an etrafta boş boş dolanıyor. Hoş.
Şu an kaldım böyle. 20 saniye geçti sonunda. <clears throat> Ne? Neyse arkadaşlar, şimdiden bay bay diyorum. Çünkü 5 saniye 4 saniye falan kaldı. Kaç TL kazandım onu çok merak ediyorum. 20 TL kazanmışım arkadaşlar. Sizi seviyorum hepinizi. Hoşça kalın. Bay bay.